Arkadaşlar merhabalar. Google Earth Engine derslerimize devam edelim. Bugün sizlere Reducer operatörüyle Google Earth Engine'da neler yapılabilir onları göstereceğim. Yani bir indirgeme operatörü. Bu operatörle arkadaşlar işte biz bir çalışma bölgemizdeki piksellerin minimum, maksimum, standart sapması, ortalama gibi değerlerini ne yapabiliriz? Hesaplatabiliriz. O zaman verimizi indirerek ya da verimizi ekranımıza getirerek bazı işlemler yapalım arkadaşlar. Bunun için bir SRTM verisi alalım. Şuraya SRTM diyelim arkadaşlar. Şu ilk çıkanı ekleyelim. Şimdi isterseniz bunu görselleştirebilirsiniz. Map add layer. Şuraya image diyelim arkadaşlar. Minimum 0, maksimum 5000 olsun. Virgül, şuraya da dem diyelim. Run diyelim. Evet, bütün dünyayı getirdi. Bütün dünya fazla bir veri. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuraya Türkiye diyelim. Buna ROI diyelim. Nokta clip ROI dersek sadece Türkiye'yi getirir. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bizim buradaki kullanacağımız fonksiyonu yazalım. Bir değişken tanımlayacağım. Variable. Buna reducer diyelim. Evet, eşittir. İşlemleri bu yüklediğim image üzerinden yap. Operatörümüz bu arkadaşlar. Reduce region. Şimdi şuraya bir tane süslü parantez açalım. Reducer. <clears throat> Şimdi <clears throat> Ölçeğimiz 30 olacak. Şuraya bir de maksimum pixels diyelim arkadaşlar. Tam 1 üzeri 13. Evet. Pardon. Şimdi şuraya da hayda. Print komutuyla bunu ekrana yazdıracağız. Evet, şimdi hatalar veriyor. Onlar şu virgüllerden kaynaklı hatalar. Düzeltelim. Şuraya da koysak. Run diyelim. Arkadaşlar uzun sürüyor. İsterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan bir il seçelim. Elimdeki mevcut illerden. Şuradan Şırnak diyelim. Türkiye'yi kaldıralım. Daha hızlı yapsın işlemlerimizi. Beklemenin bir mantığı yok. Run diyelim. Bakın hemen yaptı. Şimdi mesela minimum 335 metreymiş. Mevcut bu dem verisine göre maksimum hesaplayalım. Maksimum 3400 metre olarak gözüküyor arkadaşlar. İsterseniz şurada bakalım daha neler var. Şöyle aşağıya doğru inelim. Reducer operatörü. Evet, minimum maksimum baktık. Şöyle aşağıya gelelim. Mean var arkadaşlar. Ortalama yani. Mean. Ortalama 1337 metreymiş. Başka neler var?
Medyan var. Bakalım. Yani ortanca değer. 1191. Başka neler var arkadaşlar? Burada toplamına bakalım isterseniz. Bütün piksellerin toplamını verir bize. Çok bir anlam ifade etmiyor bu veri için ama bazen başka işlemlerde kullanabiliriz. Bütün pikselleri toplayıp bu rakam buldu arkadaşlar. İşte varyans hesaplatabilirsiniz. Bakalım. Varyans. Varyans değeri bu. Standart sapma STD deviation. Evet, o da buymuş. 711. Sense slope. Bu da başka bir istatistik. Eğilim, yani verilerdeki eğilimi veriyor. Gibi gibi arkadaşlar, burada yapabileceğiniz Reducer operatörünün kullanıldığı işlemleri görmektesiniz. Sizler de deneyerek, bazen iki veri üzerinde çalışıyor bunlar. Bazıları tek bir bant üzerinden ya da iki bant üzerinden çalışıyor. Yaptığınız istatistik hesaplara göre değişiyor arkadaşlar. Evet, en çok kullanılanları ben size burada gösterdim. Tabi bunlar da kullanılıyor arkadaşlar yaptığınız çalışmalarda. O zaman Reducer operatörünün nasıl kullanıldığını bu derste öğrendik. İlerleyen çalışmalarda bu operatörü kullanarak yapacağımız projelerde işlemler gerçekleştireceğiz. O zaman bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.